Akil ve mekul, yiyen ve yenilen. Soru: Akil ve mekul şüphesini cevabıyla birlikte açıklar mısınız? Kısa cevap: Akil ve mekul şüphesi, bedensel meada ilişkin yapılan en eski eleştirilerden biridir. Özetle eleştiri şöyledir. Kıtlık döneminde bir insanın başka bir insanın etini içinde bulunduğu kıtlık ve şiddetli açlıktan ötürü yediğini farz ediniz. Yenilen insanın bedeninin bütünü veya bir kısmının, yiyen insanın bedeninin bir parçası haline geldiğini varsayarsak, acaba kıyamet gününde yenilen insanın bedeninin parçaları, yiyen insanın bedeninden ayrılacak mı yoksa ayrılmayacak mı? Ayrılacağını kabul edersek, yiyen insanın bedeni eksik kalacak. Ayrılmayacağını söylersek, yenilen insanın bedeni eksik kalacaktır. Eğer bu iki kişiden birisi kafir, diğeri mümin olursa ve mümin olan kimsenin bedeninin eksik olduğunu kabul edersek, mümin olan kimsenin bedeninin bir kısmı kafirle birlikte cehenneme gidecektir. Eğer kafir olan bir kimsenin bedeninin parçacıkları, tevhid anlayışına sahip olan bir kimsenin bedeninin parçaları konumuna gelmişse, kafir olan kimsenin bedeninin zerrecikleri mümin olan kimse sayesinde cennete girmiş olur. Her iki durumda da Allah'ın adaletine terstir. Dolayısıyla bedensel meadın tahakkuku imkansızdır. Bu bağlamdaki şüphe başka bir beyanla şöyle tasvir edilmiştir. Eğer birisi sahralardaki yırtıcı hayvanların veya denizlerdeki balıkların yemi konumuna gelir veya yabani kurtların veya yırtıcı hayvanların yiyeceği ve neticede onların bedenlerinin bir parçası haline gelir ve bu şekilde dağılırsa, bu dağılmış olan zerrelerin tekrar eksiksiz bir şekilde toplanıp önceki bedenin şekline dönmeleri nasıl mümkün olur?
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Bu şüphenin kısa cevabı şöyledir. Her insanın zahiri ve görünen boyutu onun cismani bedenine bağlı değil, bilakis onun ruhsal boyutuna bağlıdır. Zira insanın bedeni sürekli değişim halindedir. Bu nedenle belli bir beden, insanın hakikatini belirtmede muteber değildir. İnsanın bedensel şahsiyetini şekillendiren belirsiz ve müphem bir bedendir. Çünkü cisim, akan bir madde gibi akıcıdır ve dolayısıyla farklı formları kabullenir.
Bu nedenlerden dolayı maddi olan insanın cismi için herhangi bir sebat ve beka tasavvur edilemez. İnsanın bedeni, insanın ruhu sayesinde kişiliğini buluyor ve bunun sayesinde bedenin zerrecikleri asıl sahibine isnat edilir ve şöyle denir. İnsanın bedeni, insanın ruhu sayesinde kişiliğini buluyor ve bunun sayesinde bedenin zerrecikleri asıl sahibine isnat edilir ve şöyle denir. Falancanın elini ve ayağını veya şu organını bedeninden kestiler ve buna benzer isnatlar. Oysa insan toprak olur, meyveye dönüşürse yukarıdaki isnatlar aradan gider. Ayrıntılı cevap. Eskiden beri bedensel meadi inkar edenlerin dayandığı delil, akil ve mekul şüphesidir. Geçen zaman içinde ve gerçekleşen bilimsel yeniliklerle bu şüphe farklı formlara ve kalıplara sokulmuştur. Günümüzde artık daha fazla kandırmacı yapıya bürünmüştür. Zikredilen eleştirinin büründüğü değişik şekiller üç konuda özetleniyor. 1. Bedenin dağılmış zerrecikleri nasıl toplanıyor? 2. Haşrolacak beden hangisidir? 3. Ruhlardan eksilen bedenlerin noksanlıkları nasıl giderilir? Bedenin dağınık zerrecik parçaları nasıl bir araya getirilir? İlkin şüphe şöyle ortaya atıldı. Mümin olan bir kimsenin bedeninin parçaları, kafir olan bir kimsenin bedeninin parçalarına dönüşürse, çözülmüşün değişime uğraması, yani bedeluma yetehellel veya hücrelerin kendisini yenilemesi kaidesince, mümin olan kimsenin bedeninin zerrecik parçası, kafir olan kimsenin bedeninin parçası konumuna geleceği konusunda hiç şüphe yok. Buna binaen, eğer kıyamet gününde herkesin bedeninin parçaları geri dönerse, bu iki bedenden birisi eksik olacaktır. Bu durumda eksik olan beden ya mümin olan kimsenin bedeni ya kafir olan kimsenin bedeni olacaktır. Eğer mümin olan kimsenin bedeni eksik olursa, o zaman onun bedeninin bir kısmının kafir olan kimsenin bedeniyle birlikte cehenneme gidip azap görmesi lazım gelir. Ama eğer müşrik olan kimsenin bedeninin parçalarının mümin olan kimsenin bedeninin parçaları haline gelmiş olduğunu kabul edersek, kafir olan kimsenin bedeninin parçalarının müminle birlikte cennete gitmesi lazım gelir. Bu her iki durum da ilahi adalete terstir. Bu nedenle bedensel meadın gerçekleşmesi imkansızdır denilmektedir.
Şüphenin daha geniş bir boyuta sahip olan ikinci şekli ise şöyledir. Eğer kişi sahradaki yırtıcı hayvanlara veya denizlerdeki balıklara yem olur ya da yabani yırtıcı hayvanların yiyeceği konumuna gelir ve yiyen hayvanların bedeninin parçaları haline dönüşürse, yenilen insan yiyen hayvanların bedenine yayılır. İnsanın bu dağınık ve eksik haliyle haşredilmesi nasıl gerçekleşebilir? Mütekellimlerin cevabı. Müslüman mütekellimler bu şüpheye iki cevap vermişlerdir. Cevaplarını özet bir şekilde aktarmaya çalışacağız. 1. Kelam ve akaid ilminin alimlerinin çoğunluğu bu şüpheye şöyle cevap vermişlerdir. Yüce Allah, mümin olanın bedeninin asıl zerreciklerini bütün olaylardan korur. Kafir olan kimsenin bedeninin parçalarına dönüşmesini engeller. Asıl itibariyle hiçbir insanın zerrecikleri başka bir kimsenin bedenine dönüşmez. Başka bir insan veya hayvanın bedenine dönüşen zerreler, yenilen kişinin bedeninin fazlalıklarıdır. Asıl zerrelerse her çeşit değişikliklerden korunur. Bu cevap eski zamanlarda ikna edici olabilirdi ama günümüzde hiçbir şekilde ikna edici değil ve kabul görmüyor. Zira fizyolojik olarak insanın bedenindeki hücreler değişken ve değişim halindedirler. Bu nedenle eğer insanın bedeni bir hayvanın yemi konumuna gelirse, onu yiyen hayvanın bedenine dönüşmesi kesindir. Ama hücrelerin daimi değişkenliği nedeniyle bir müddet sonra ya enerji veya pislikler şeklinde bedenin dışına atılacaktır. Sinir ve kas hücreleri ve de beyin değişmez ve ömrün sonuna kadar baki kalır. Sonra toprağa karışır ve başka bedenleri şekillendiren maddelere dönüşür. Bu nedenle kelamcıların iddia ettikleri sabit kalan asli zerreler diye bir şey bedende söz konusu değildir. 2. Kelamcı ve muhaddislerin vermiş oldukları ikinci cevap şöyledir. İnsanın bedeni ölümle beraber dağılıp gider. Ama her insanın tüm niteliklerini taşıyan asıl maya ve tıyneti, cisimsel bedenin asıl çekirdeği unvanıyla kabirde baki kalır ve kendi yörüngesinde hareket halindedir. Başka hiçbir insanın bedeninin parçasına dönüşmez. Hatta başkasının bedenine gireceğini farz etsek bile yine o bedenden çıkacaktır. Kıyamet gerçekleştiği an bu asıl maya ve tıynet harekete geçer ve dünyevi bedenin sahip olduğu tüm niteliklere haiz olan uhrevi bedeni şekillendirir. Buna binaen insan cisminin asıl mayasında akil ve mekul diye bir şey şekillenmiyor.
Doğal ilimler tarafından bu tıynetin keşfedilmemesi, onun yokluğuna delil olamaz. İnsan tıyneti nedir noktasındaysa farklı düşünceler vardır. Bazıları nefsi natıka yani düşünen nefis, bazıları insanın saadeti ve şekavetinin bağlı olduğu şeydir demişlerdir. Bir diğer grupta asıl zerrecikler ve başka bir grupta temsili ve berzahi cisim olduğunu söylemiştir. Filozofların cevabı. İlahi filozoflar daha dakik cevap vermişlerdir. Her insanın zahiri boyutu, onun bedensel boyutuna değil, ruhsal ve manevi boyutuna bağlıdır. Zira bedenimiz sürekli değişim halindedir. Bu nedenle insanı belirginleştirmede belli bir beden ölçü değildir. Müphem ve belirsiz bir beden, insanın bedensel kişiliğini şekillendirebilir. Zira cisim hareket halinde olan bir maddedir ki, değişik şekil ve formlara girebilir. Değişik ve çok farklı formları kabullenmesi mümkündür. Bu bakımdan maddi olan cismimiz için sebat ve beka diye bir şey söz konusu değildir. Belki ruh güdümünde beden belirginleşir. Bedenin zerreciklerini asıl sahibine nispetlendirip şöyle denmesi mümkündür. Falancanın elini veya ayağını ya da şu organını kestiler. Beden topraktan sonra meyveye dönüşürse, yukarıdaki intisap aradan yok olup gider. Bu cevaba göre akil ve mekul şüphesi kökten yok olur. Zira bu açıklamaya göre ahiret hayatında falan tarihte sahradaki hayvanlara veya denizdeki balıklara yem olan bedenin zerrelerinin bu dünyada muayyen olan bedenin tüm nitelikleriyle tekrar haşrolması gerekli değildir. Zira bedeninden ister irin ve artıklar, ister enerji şeklinde bedeninden ayıran zerrelerden bir bedenin şekillenmesi ve ruhun ona taalluk etmesi mümkündür. Tereddütsüz ruh şekillenmiş olan bu bedene taalluk eder etmez, insan kendi ilk formunu ve suretini alacaktır. İslam'da zaruri olan şey, insanların başlangıcındaki tanımışlıklarıdır. Şöyle ki, mahşer alanında dünyada birbirini tanıyan bireylerin, birbirini görür görmez geçmişteki hatıralarını hatırlayıp birbirlerini tanımalarıdır. Dünyada insanların taşıdıkları zerrelerin aynısının kıyamet gününde haşrolması gerekli değildir.
Birçok rivayette şöyle nakledilmiştir. Bedensel engelleri olan kimseler kıyamet gününde salim ve sağlam haşrolacaklardır.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin.
Oysa insanın bedenini şekillendiren zerrelerin tümünün olduğu şekilde haşrolması gerekli olsaydı, o zerrelerin olduğu şekilde, yani bedensel engelleriyle birlikte haşrolmaları gerekirdi.
İyi seyirler.
Diğer taraftan itiraf etmeliyiz ki, uhrevi bedende göze çarpacak ve dikkatleri üzerine çekecek şekilde değişiklik gerçekleşecektir. Aynı zamanda kişisel nitelikler korunacak ve insanlar birbirleriyle karıştırılmayacaklardır. Belki bedenin maddesinden belli bir kısmıyla bedenin şekillenmesi, ruhun sahip olduğu yaratıcı hususiyetin sabit olan cisimle topraklaşmış bedeni uygun bir hale getirmesi mümkündür. Rivayetlerde insanlığın kaynağı olarak zikredilen tıynetle karıştırılırsa, insanın bütün niteliklerinin, geçmişteki hatıralarının, gönderdikleri ve geride bıraktıkları tüm davranışların tekrar yenileneceği geçmektedir. Kendisi hem kendisini hem de başkalarını tanır. Diğerleri de onu tanırlar. Hikmet-i Mütealiye'nin cevabı. Hikmet-i Mütealiye'nin kurucusu Molla Sadra'nın bu şüpheye vermiş olduğu cevap şöyledir. Her insanın şahsiyeti ve hakikati, insanın maddi bedeniyle değil, nefsi ve ruhuyla belirginleşir. İnsanın hüviyetini belirginleştirmede rol sahibi olan beden, müphem ve belirsiz bir bedendir. Zira sürekli değişim halinde olan cisim, insanın hüviyetini ve şahsiyetini belirginleştiremez. Oysaki bedenin bütün organları aralıksız değişim halindedir. Hatta bedendeki kemiklerin hücreleri bile senede en az bir defa bütünüyle değişiyor. Bu yüzden değişkin olan beden hiçbir şekilde sebata ve bekaya sahip olamaz. Bu nedenle örneğin Zeyd'in bedenini hayvan yediği için haşrolunmaz. Zira bu beden ya yiyen ya da yenilendir diye bir şey söylenemez. Her insanın bedenini belirginleştiren insanın ruhudur. Zeyd'in ruhu bir bedene taalluk ettiği vakit o beden Zeyd'in bedenidir. Belki ruhun taalluk ettiği her şey o ruhun bedeni, o şeyin kendisidir. Sanki dünyada bu bedenle yaşamış ve bu bedenle soğuğu ve sıcağı tatmıştır. Bizim itikadımızca bedenlerin haşrolmasında gerekli olan şey, bedenlerin kabirlerden kalkmaları ve tanıdıkların birbirlerini tanımalarıdır. Birbirlerini gördüklerinde bu falanca ve şu falanca diyebilmektir. Her insanın bedeni, her insanın ruhunun taalluk ettiği bedendir. Aksine bu bedenler bir avuç topraktır.
Bu inanç esasınca Zeyd'in vücudu ve hüviyetinin değişmesi gerekmez. Bir insanın çehresi çirkinleştiğinde veya eli ayağı kesildiğinde onun tanınmasını engellemediği gibi. Acaba sağır, kör, felçli, yaşlı veya genç oldukları şekilde haşrolmaları mı gerekir? Kesinlikle bunun cevabı menfidir. Aksine insan ahirette en kamil şekliyle haşrolur. Ehl-i Beyt imamlarından nakledilen rivayetler de bu gerçeğe işaret etmişlerdir.